Pati ve Monkey ormana daldılar. Yeşil yapraklar, rengarenk çiçekler. Pati miyavla, Monkey zıpla dedi. Haydi çocuklar, birlikte tekrarla. Pati gibi miyavla, miyav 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 miyav. Monkey gibi zıpla, hop hop hop. Eller yukarı, eller aşağı. Birlikte eğleniyoruz, haydi durma. Kocaman ağaçlar, kuşlar uçuyor. Pati tırmandı, Monkey sallandı. Haydi çocuklar, siz de yapın dedi. Eğlence dolu bu orman hepimizi bekliyor. Pati gibi miyavla, miyav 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 miyav. Monkey gibi zıpla, hop hop hop. Eller yukarı, eller aşağı. Birlikte eğleniyoruz, haydi durma. Haydi kollarını aç, ağaçlara sarıl. Orman dostlarıyla birlikte şarkı söyle. Pati ve Monkey macerayı seviyor. Sen de katıl bu eğlenceye, dansa durma. Pati gibi miyavla, miyav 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 miyav. Monkey gibi zıpla, hop hop hop. Eller yukarı, eller aşağı. Birlikte eğleniyoruz, haydi durma. Haydi kollarını aç, ağaçlara sarıl. Orman dostlarıyla birlikte şarkı söyle. Pati ve Monkey macerayı seviyor. Sen de katıl bu eğlenceye, dansa durma. Pati gibi miyavla, miyav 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 miyav. Monkey gibi zıpla, hop hop hop. Eller yukarı, eller aşağı. Birlikte eğleniyoruz, haydi durma.